Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size banyodan aldığımız kamera 18x18 üçlü köşe süngerlik, yani banyo rafını tanıtacağız ve kutu açılımını yapacağız. Şimdi ürünümüz bu şekilde banyodan. Fiyat olarak 190 liraya aldık. %100 pirinçten üretilmiş. Evet, ürünümüzü şöyle açalım. Evet. İçerisinden şöyle arka tarafından da açıp çıkarmak istiyorum. Evet. Ürünümüz görmüş olduğunuz gibi 18'e 18. İçerisinden ikişer ikişer, yani toplamda 4 tane dübel ve 4 tane vidası çıktı. Vida deliklerimiz şuralarda arkadaşlar, hemen göstereyim. Şöyle. Şuralarda vida deliklerimiz var köşe takımında. Gayet şık bir ürüne benziyor. Tabii ben kurduktan sonra da yine size videosunu göstermek istiyorum. 18'e 18. En alt rafında gördüğünüz gibi askılıklar var. 2 adet. Bu da işe yarayacaktır. Buraya bir şeyler asılacaktır elbette. Bir kez daha söylüyorum. Ürün banyodan alındı. Banyo rafı. 190 lira fiyat olarak 18x18 üçlü köşe süngerlik diye geçmekte. %100 krom, pardon %100 pirinç, krom değil, pirinç. Paslanmaya karşı 2 yıl garantili, küflenmeye, paslanmaya karşı 2 yıl garantili. Gayet şık, güzel bir ürün arkadaşlar. Ürünün daha uygun fiyatlıları da vardı ama tabii ki onların şu görmüş olduğunuz şu haznesi daha küçük olanlar veya fiyatı düşük olanlar ne oluyor? İşte diyelim ki 2-3 ay sonra hemen küflenme yapıyor, paslanma yapıyor. Artık 2 raflısı farklı fiyat, 3 raflısı farklı fiyat. O sizin kişisel tercihinize bağlı. Teklisi bile mevcut. Arkadaşlar bu da banyoda kurulmuş hali. Görmüş olduğunuz gibi askılıkları. Evet. Yalnız şurada bir şey var. Mesela bu kutu buraya sığıyor ama şuraya sığması gördüğünüz gibi sığmıyor. Tabi en üstte rahatlıkla yine sığabiliyor. En alta da yine şuraya rahatlıkla sığabiliyor. Bu da banyodaki görüntüsü.
Evet, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.